Herkese iyi günler, herkese iyi hafta sonları arkadaşlar. Şimdi motorumuzun Pulsar'ın demiştim bir ara zincir ayarını yaptığımda sizin için video çekeceğim diyerekten. Şimdi arkadaşlar videoyu yani şu şekil başlatayım size, yani konumuz zaten zincir ayarlama. Şimdi birçoğları konu ne diyor yani videonun başından beri sonundan beri. Şimdi arkadaşlar zincir şu anda gevşemiş de ben motoru tabi yıkadım geldim, hala yine de pislikler var. Ben normal bir kaba şeyini aldım. Bir de su yıkandığında ister istemez yani tertemiz oluyor. Şimdi zincir ayarımızın ayarını gördün. Çok güzel. Bakın buralarda böyle numara yazar bakın. 16, 18, 19, 20 ama arası da bak 19. Şu şekilde yakınlaştırayım. Şu anda bakın benim zincir ayarı şu anda 14'teydi. Ben daha yeni 15'e çektim. Hala burası gevşekti. Bak şu anda güzel. Bu gerginlik şu anda mükemmel yani güzel. Bakın şu en alttaki korumaya değmiyor şu anda. Şu şekilde. Normalde zincir ayarlama zaten bu şekil ayarlanmaz normalde. Biri üstüne biner motorun, o şekilde ayarlanır. Yani tam yük biniyor ya motora. Ama ben de şu anda yanımda kimse olmadığı için, tek başıma olduğum için ben de bu şekilde yani ezber iş yapmış oluyorum yani. Bak hala pislik var. Neyse. Buraya arkadaşlar anahtarı şu anda kaç? Hemen orayı da bir güzel göstereyim. Bende şu an ayarlı anahtar var şunun gibi. Burayı ben böyle ayarlı kurbağacık anahtarla yapıyorum. Şimdi bunun da tam şeyini size göstereyim ki kaç olduğunu. Burası en büyük anahtar gördüğünüz gibi kaçmış? 22'ymiş. Şu şekilde görün. 22 lokma bu. Şurada bakın. Diğerleri daha burada zaten. Bakın bu bol geliyor. Şunu taktığımızda aha. Kaçmış? 17 arkadaşlar burası da. Bir taraf 17, bir taraf da 22. Şimdi burayı böyle gevşettiğimizde bu mal zaten oynar. Yani bayağı gevşedin. Ondan sonra bunu da burada güzelce burada numara var. Bakın şu anda 16'yı aldım. Şu an zincir ayarı iyi. Geri güzelce o malı da sıkarsınız. Tabii ki iki lokma anahtarı varsa ikisini yaparsınız. Veyahut da 17 açık da olur. Şu değil. Şuradaki. Yani 17 açık anahtar da olur yani buraya. Yani eğer bunun gibi anahtarınız yoksa. Bunu bu şekilde böyle tutturursunuz. Motorun da şu şekilde. Onu oradan tutarsınız. Bunu da gelirsiniz buradan bu şekilde. Gördüğünüz gibi şu anda sıktım ben zaten. Şu anda bir boşluk ama. Tabi burayı da şey çünkü buradan da oynar o mal. Yani bu şekilde zincir ayarı da bu şekilde yapabilirsiniz yani. Yani hiç buraya vurmanıza gerek yoktur. Bakın şu demire.
Yalan yok, benim motorcuma götürmüştüm ben işte dediğim gibi. Adam baktım çekiçle bak şimdi şuradaki şu demire vurdu. Ben de bakın hatta yalan yok. Onun için bakın ben de oraya çekiçle alen ettim yani. Şuraya vurmak için. Bak geri buraya geldim. Ne yaptım? Gevşettim gevşettim. Güzelce mal oynadı yani. Gevşedi. Güzelce ayarları da yaparsınız yani. Çok güzel olur yani o şekilde. Dediğim gibi yani yapın arkadaşlar. Mal zaten kolaylıkla oynuyor. Durun sizin için ayarını bozacağım. Tekrardan 16'ya falan çekeceğiz onu. Yani şu şekilde. Şunu da çevirelim. Öbür taraftan çeviriyor. Bunu nereye koyabiliriz? Şu şekil alsın o zaman. Yukarıdan alsın kamerayı. Aynen şu şekilde yukarıdan alsın. Düşmesin de tek. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın istediğiniz ayara yapın. Şu anda bakın oynadı. Bunun yanı şu anda bu şekilde 16'ya ayarladım. Misal siz 20'ye mi ayarladınız? Bu taraftan göstereyim. Heh. Bakın zaten teker gidiyor bakın. Bakın kırt kırt ediyor. Yani bu pulsarların zincir ayarı çok kolay arkadaşlar. Size onu da söyleyeyim bakın. Şu anda mesela ben dedim ki 12'de geri 14. Geri şu anda 16'ya çektim günün. Diyelim ki 20'ye mi çekeceksiniz? Tabi biraz daha gevşetmemiz lazım buraya. O zaman ne oluyor? O mal ayar oraya da gidiyor. Şunu ben geri eski haline çevireyim. Ha, şu anda 16'ya alındı bakın. Sıkarken de mantık aynı arkadaşlar. Şu şekilde kalsın. Şunun pozisyonunu çevirdik. Çünkü sıkılacak artık. Şuraya da bir bakalım. Ayar doğru mu? Bakın burası mal 18 olmuş. İyi ki bakmışık. Yoksa direkt sıkardık. Bura bayağı gevşemiş. Heh. 16 da burada. Bayağı sökmüş orayı yani bir yere.
Tamamdır. Tabi burası şu anda 22 arkadaşlar. Siz buraya direkt yıldız 22 de alabilirsiniz. Şu anda 16'ya alındı. Gördüğünüz şekilde. Bu tarafa geldik. Buraya geldik. Burada aynı şekilde 16 zincir ayarımız şu anda mükemmel oldu. Tam genli oldu. Ben böyle her zincirde ben bu şekilde çalıştırırım. Yani bir tur zinciri döndürürüm yerinde. Şu şekilde. Biraz bir dönsün, zincir yerine gelsin. Oturmaysa oturur bu. Şu anda zincir döndü. Şu an bunu tabii ki yıkadım. Güzelce bunun da zincirine yağladık mı? Zincir yağına da mal tamamdır yani. Şu şekilde. Boşa atalım. İstop edelim. Şu anda zincir ayarımız güzel aynı bakın. Hiç şaşmadı bakın. Önce ta buraya değiyordu. Daha fazlası vardı. Şimdi zincir ayarı tam kendisi oldu arkadaşlar. Bu şekilde. Sormak istediğiniz sorular varsa arkadaşlar cevaplarım. Elimden geleni yaparım. Dediğim gibi. Bu şekilde zincir ayarı da. Yani bu nedir arkadaşlar? Bakımdır yani. O şekilde. Motoru da ben arkadaşlar tekten satıyorum parçalarını. Yani haberiniz olsun. Daha koruma demiri vardı. Koruma demirini sattım. Öbür ayda adam çanta demirine çantasını alacak zaten. Yani motoru tekten satıyorum ben parçalarını. Zaten bir tek motor kalıyor ondan sonra. Yani dediğim gibi almak isteyenler varsa arkadaşlar motordan yanında dediğim gibi yardımcı olurum. Yani fazlalığından satıyorum. Bir de yalan yok, araba alma niyetim var, şu koca olanı satık MT25'i. Bakın onun zincir ayarı bundan çok kolay bakın. MT25 de buradan göstereyim size bakın. Gördünüz mü? Bunun ta burayı gevşedi yok, sehpaya alıyor. Ha bakın buradaki anahtarlarla. Yani burada bunda bakın numara numara yazmıyor. Pulsar'ı o yönden tebrik ediyorum. Zincir ayarı çok mükemmel. Yani en numara var. Ya bu numara örnek kaç numaraydı ya dediğin gibi. Yani Bajaj'ın çoğu yerde mühendisini tebrik ediyorum ben yani. Çünkü niye? Çok kolay motor yapmışlar. Yani bayağı kolay yapmışlar yani motoru. Yani 200 milyarlık, şu an 213 milyar oldu. Bunun da 2025'i 200 399 oluk 400 belleyin. 26 da 415 milyar olmuş MT25'in. Yani hepsi ikisinden de farklı. Bakın şimdi hazır onu zincirden de açılmış. Biraz da motorlardan şey diyeyim, ikisi de gelmiş. Bakın ben bugün <clears throat> bununla kiliseye gittim geldim. Bakın kornası öyle bir uzakta ki yani gittiğimiz yerde. Ben giderken buraya bastım. Ha diyorum bu korna niye basmadı? Yani ya şunu biraz daha yukarı al veyahut da ileriye al. Yani buradan Yamaha'nın mühendisine söylüyorum ben.
Tamam bu bak güzel olmuşum. Biraz beriye alsana yani şunu. Niye bu kadar çizdi? Kornayı uzağa koymuş. Yani sanki bunu ben sanki çizerken 2026'ya baktım aynı. 25 modeline baktım aynı. Bu tuş takımı aynı. Yani ben burada arkadaşlar sonuçta bakın bu malda 400 milyarlık bir motor, o malda 200 milyarlık değil. Aralarında 200 milyar bir fark var bakın. Pulsar'la bunun tamam. Yamaha Pulsar'dan kat kat kaliteli. Şimdi Allah var yani. Zaten Yamaha ha kalite. Pulsar'da yani ondan yanı yok. Şayet ben Pulsar'la yani bastıkça basasım geliyor. Niye? Sıkıştırıyorum yeri geliyor ama MT-25'e geçtiğinde tamam bilgili bastırıyorsun zaten. Son gaz, kesiciye sokuyorsun, şeye sokuyorsun. Ama ister çıkarıyor lan şimdi diyorsun yatak sarar lan diyorsun yani. Yalan yok, ben korkmuyorum. Ben bugün kilise giderken motoru iyi gene kesicide kullandım. Çünkü niye? Motor açılmamış zaten. Sağır etmişler buna. Yani benim burada demek istediğim arkadaşlar yani bir motoru almadan önce yani bakın. Yani ondaki özellik bunda yok. Bundaki özellik de onda yok arkadaşlar yani. Buna adam dörtlüğü getirmiş. Başka şey yok. Onda 7/24 far yanmaması için var. Sürüş modu var. Bakın abi bunun da kornasına gelin bakın. Bakın. Adam sağ solu buraya koymuş. Bakın yanlamasına koymuş. Uzun kısa fedektör şeyini buraya koymuş. Sürüş modunu buraya koymuş. Bakın kornada çok kolay yani gittiğin yerde düşünün. MT'de ben ta burada basıyorum. Bunda bak hemen önünde. Hemen elimizin altında bakın kullanımı. Dediğim gibi şurada zaten far şeyi. 7/24 yanmaması için adam da düğmeye koymuş. Bir tek bunu zaten bir dörtlü yok bu Pulsar'da. Enes'te. Bunun 400'lüğüne koymuş adam. Yani bunun 2025'i Türkiye'ye gelir mi? Daha gelmedi. 2026'sı çıkmış hep dışarıda. Bilmiyorum gelecek olana yani buradan da ben Bajaj'ın içeğine söylüyorum yani sahibine, mühendislerine bu motora bir dörtlüyü koyun. Dörtlü çok kolay. Kolay demişim. Önemli. Çok önemli. Çin malı motorlarda bile dörtlüyü koymuş adam koyabildiği kadar. Koyun şu motora bu koyun. Yani ben Mete'yi bir aman edememle hem piyasa motoru dedim hem de dörtlüsü var dedim. Bugün kiliseye gittim işte bizim arkadaşı bekliyordum. Dörtlüleri yaktım valla benim dedi. O dörtlüyü yakan sen miydin? He dedim. Başka kim olucu dedim bak direkt. Geri adam korna çalışıyordu. Yani bu dörtlü öyle bir kolay ki zaten o motor zaten şu anda 213 milyar olmuş. Millet zaten gidiyor sıfır çekiyor yani bayilerden. Yani bunu yapmayın. Yani Yamaha'nın mühendisine söylüyorum. O kornayı mal gibi yere koyma. Düzgün biraz beriye çek onu. Gerekirse bunu üste al, bunu yukarıya al. Veyahut da aynı onun gibi kütük yap. Ne bu böyle küçücük kütük bak. Tam bir elimle kapatıyorum. Elim küçük olmasına rağmen yani benim el daha küçük bakın kütük kapandı. Burada zaten saymıyorum. Bura çok güzel kapanıyor zaten. Buraya şeyi koymuş. Hem açıyor kapatıyorsun hem de sonra işte. Çalıştırma marş düğmesi. Altta da direkt dörtlüsünü koymuş. Yani oradaki düğme şeyi bununla dörtlüsünü koymuş. Bakın bunun geldiğinde kütüğüne geldiğinde bakın avucumun içi şişiyor o şekilde şey oluyor.
Yani çok kolay yerde. Ben bu motoru öyle bir açtım ki arkadaşlar, size abartmıyorum, ben 6 vites bu yeri geliyor, ben 6'ya bile atmıyorum motoru. 5 diyorum yeter bana diyorum. Çünkü bu motoru ben açtım. Şimdi birçokları diyor, sayfalara atıyorum abi çokmuş ya diyor. Dedim ki kardeş dedim, kilometre seni yanıltmasın, gel diyorum. Buyur gel çayımı iç diyorum, gel bak diyorum. Başının üstünde yerim var diyorum. Başımın üstünde diyorum. Gel diyorum. Bilmesen almasın bile gel buyur gel diyorum. Yani memleketten geleceksen buyur çık gel diyorum. Otururuz ederek diyorum. Almasan bile. Ama diyorum şuradan şuraya bir git gel. Ne demek istediğimi anlarsın diyorum. Motorum bakımlı motorum diyorum. Yani gözüm gibi bakıyorum motora dedim. Motor garajda olmasına rağmen ben yine üstünü kapatıyorum dedim. Yani o şekilde yani arkadaşlar, yalan ben de parçalarını tekten satıyorum yani motorun. O şekilde yani. En azından diyor çünkü millet aksesuara bakmıyor. Adam diyor ki ben diyor çanta demiri sökerim diyor. Çantayı sökerim diyor. Koruma demirini sökerim diyor. Bana ne diyor ben diyor. Ne yapayım? Yani baydan çıktığı gibi kullanıyor çoğu. Halbuki adamın bilmediği konu şu koruma demiri alıp mı yan yatından motoru tutar. Aa benim pulsarı tuttu. Yalan yok, koruma demiri tuttu motoru. Olmayadı da ben o yangın nedenini göreydim. Üreten adamlar yani bunu boşuna üretmiyor. Çantayı çanta demirini üretiyor adam. İcabında hani böyle benim gibi uzun yola giderken, çarşıya giderken adam elinde gezdireceğine, direksiyonlara asacağına, tehlikeli o da. Adam diyor ki çanta alırım diyor, koyarım eşyamı gücümü diyor, götürürüm diyor. Dediğim gibi arkadaşlar videoyu elimden kadar biraz kısaltıyorum. Çünkü bu sadece motor zincir ayarı, bu Pulsar'la alakalı. Yani o şekilde şu an MT'nin zaten zincir ayarı da güzel. Bakalım aynen bu da mükemmel yani güzel şekilde aynen. Dediğim gibi bunun burasını gevşetiyorsun. Şuradaki arkadaki iki tane cuvatadan ayarlanıyor o da. O şekilde arkadaşlar zincir ayarı Pulsar'dan yana bu şekilde. Takipte kalın bu şekilde. Dediğim gibi sorunuz varsa yani size elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Abi ben şu motoru alacağım, nasıl nasıl değil. Ona göre yani size elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Çünkü bu devirde motor almak da zor. Dediğim gibi varsa yani elimden gelenin fazlasını yaparım yani arkadaşlar. Beni yani tanıyan tanıyor, bilen biliyor. Yani bu şekilde motorlarım yani bakımlı motor. Pulsar'da dediğim gibi alacak olanlar varsa dediğim gibi yardımcı olurum ona da arkadaşlar. Zaten arka çanta demirini söktüğümde orijinal açılarını da takacağım oraya. Şimdi çanta demiri olduğu için elleşmedim, yalan yok. Adam da dedi ki ben abi dedi, ben öbür aylıkta alacağım. Tamam kardeş sıkıntı yok dedim ben de. Yani olmadı ben onu da sökerim. Kendisi alana kadar veyahut da ya kullanırım. Çünkü işe git gel yapıyorum. Kendi aldığımı olduğu gibi zaten direkt çanta demirini söküyorum. Çünkü çantayı da kendisine aynı verdim. İkisini bir alacak. Gider geri artçı demirini de takarım arka tarafa, tamamdır. Yani dediğim gibi arkadaşlar motorum bu. Yani elimden gelen fazlasını yaparım. O at sakal kırık, onun da fiyatını düşerim.
Yani köklü yoktur daha doğru. Almadım yani, yalan yok bende. Ne yalan söyleyeyim yani. Zaten onun bana fazla bir şeyi yok. Onun bir avantajı yok zaten. Bir tek atı kapatmış yani o süsü. Yani o at egzozun yanlarındaki yerine kaplarını bu şekilde yavan durmasın diye kapatmıştı yani. Yoksa MT'deki de var. MT'deki büyük çift taraflı, her iki tarafını tutuyor MT'deki de bu şekilde. Bu soğusun, bunu zaten daha yarın yıkayacağım bunu da. Şu anda motor sıcak. Olmadı hava biraz şey olsun. Biraz ılımış, az daha soğusun. Ondan bunu da güzelce yıkarım. Ondan garajına çekerim yani kafesine. Yatışa hazır <laughs> ondan sonra. Ya bu şekilde yani arkadaşlar, demek istediğim gibi bizim arkadaşlar gezmeye gittim. Bunda Z binlik vardı. Ya diyor kardeşim diyor şu kılıf diyor güzel olmuş ya diyor, bunu sen mi diyordun? Vallahi kardeşim dedim, benim KTM'nin dedim ona taktım dedim. Binerken ederken dedim çizilmez niye? Vallahi diyor yok diyor güzel olmuş vallahi diyor. Da diyor ben de satılıyorsa diyor, ben de alırım ya da diyor özel diktiririm böyle kılıf diyor. Vallahi dedim al yaptır dedim. Yani arkadaşlar bu motoru da zaten baharda koyacağım inşallah İran'a. Direkt araba alacağım zaten bunu satıp. Baharda şu an çünkü sezon biraz kapalı olduğu için. Yani MT'den ilgili de yani alacak olanlara da arkadaşlar yalan yok yani bunun biraz fiyatı biraz tuzlu gelir. Çünkü yani paranız varsa da yine kaçırmayın diyorum yani. Bir yönden bu motorun açılmaması iyi, bir yönden de kötü. Kötü tarafı motor sağır olmuş, iyi tarafı da bu motor uzun ömürlü olur yani. Dediğim gibi her iki taraflı. Eğer yani ömürlük binmeyi alacaksanız 10 numara. Ticaret için de tabii ki mt25 alınır. Ben zaten Hornet 500 alacaktım, almadım geri gittim bunu aldım. Ondan. Çünkü herkesin dikkatini çekiyor. Bir de bu siyah olduğu için bayağı çok dikkati çekiyor. Herkes diyor ki mavisi daha iyi diyor da şeyi yok yani. Siyahı daha şey. Çünkü bütün herkes tabii siyah alıyor yani hep motorlardan yana. Dediğim gibi motor da bu zaten. Düzdü mecine kendine. Yani şu anda bir bakıyorum ya motorda bir eksik bir şey ben göremiyorum yani. Bir tek boynuzlar yok. Onun haricinde yani var. Spor cam var zaten. Korna koruma hem de o da süs zaten. mt25 yazıyor onda da şu şekilde. Onun için aldım. Radyatör koruyucu. Ya bunun gibi yani daha gittim buna da gittim. Öteki tarafa vites çiğ çektim buna da. Vites çorabı. Olmadı kestim bunu bu taraftan. Pet yapışma vardı zaten. Ekstra şu yapışma siliklerini aldım. Bakın birini buna birini oraya. Aynı mal orijinal gibi oldu zaten orijinali. Milli bayrağımızı oraya yapıştırdım. Direkt arka iki koltuğun arasında yapıştırdım. O da orada çok hoş duruyor. Bunlar tabii ki fosforlu. Yani bunlar parlıyor akşamları. Çok güzel oldu. Bak şu an bile hatta parlıyor. Fark ederseniz. Dediğim gibi ben arkadaşları kapattım. Zamanınızı aldım. Hakkınızı helal edin. Çünkü konu konuyu açıyor. Bayağı uzuyor gidiyor video. Yalan yok. Hadi size iyi hafta sonları.